Evet, bir kasabaya daha giriş yapıyoruz. Şöyle ufak ufak birlikte gidelim bakalım neymiş. Buralar hep sahil kasabası. Frappe ya da bira içiyorlar. Evet. Bakalım neler varmış. Az önce benzincide lastik şişireyim dedim. Vallahi pompayı bulamadım. Sormadım da öyle devam ediyorum. Normalde benzincilerin köşesinde olur ya. Evet, burada bolca Husqvarna mağazası var ama bunlar çimento satıyor. Husqvarna motosiklet markası değil mi? Cross. Evet, burası da böyle bir yer. Genelde şu tepedeki gibi taş evler çoğunlukta. Eğer biraz lüks ev ararsanız paralı olanları, zengin olanları onu da yaptırmış ama ne ev yaptırmış. Yani Türkiye'de mümkün değil. Ben bugüne kadar hiç görmedim. Bunlar herhalde zeytinyağı. Evet, zeytinyağı fabrikaları. Tıpkı Ayvalık gibi. Evet, kazanlardan da anlıyoruz ki zeytinyağı fabrikası. Evet, kasabamız bitti.